Dostlar alışverişimizi yaptık. Ali abimle buluştuk. Ee, yoğun bir şekilde yağmur yağmaz ama filtre kahve yapacağız orada. French presslerimiz. Karadurak Köyü. Karadoruk Köyü pardon. Ee, yine Narlısaray'ın aşağısındaki sulama barajından başladık. İnşallah keyifli bir yolculuk olur. Evet. Buradan itibaren de ayçiçeği tarlaları baş vermiş. Bazıları hala da yeşil olarak. Yol kenarında çiğnerler lan seni. Az kenara kay. Ben uyuyor uyuyor zannettim. Baya Karadoruk'a yaklaştığımızda tekrar yağmur. İnanılmaz güzel bir yağmur. Sağ olun abim. <laughs> Afiyet olsun kardeş. Doymadım bak, ekmeği de yememişsin orada. İçindeki sucuklu su, sucuğu ayıklamış. Malları kurt yedi, malları. Sen burada bizde eğleniyorsun. Herkese merhaba güzel dostlar. Şahane güzel bir cumartesi gününden herkese merhabalar. Aslında bugün havanın güzel olmasını beklemiyorduk. Biraz daha yağmurlu. Gerçi bulutlar gene var, ilerleyen dakikalarda ya da saatlerde yağabilir ama hava böyle olunca biz de bisiklet turu yapmaya karar verdik Ali abimle. Ne zamandır yapmıyorduk. En son biliyorsunuz bir keşif gezisine gitmiştik. Şimdi yola çıkacağız. Tabii önce hazırlıklarımızı yapacağız. Lastik havalarımı bir kontrol edeceğim. Bir bisikletime bakacağım. Ne zamandır kullanmıyordum çünkü. Ufak tefek yanımıza atıştırmalık, yemelik, enerji verecek bazı şeyler alacağız. Sonra yavaş yavaş yola çıkacağız. Neresi güzergahımız bugün? Yolda giderken anlatacağım. Önce alışverişimizi halletmemiz lazım. Az bekleyin. Güzel bir rota oluşturduk. Yaklaşık altmış altmış beş kilometrelik. Bisiklet işi şimdilik tamam. Ayarlarımı yaptım. Lastiklerimin havası iyi. Şimdi yola doğru gidiyoruz. Evet. Ben buluşma yerine geldim. O daha gelmedi. Zamandan tasarruf edelim dedim. Alacaklarımızı ben hemen hızlı bir şekilde alayım. Bir an önce yola koyulabilelim. Güzel dostlar, alışverişimizi yaptık. Ali abimle buluştum. Yavaştan yola doğru çıkıyoruz. Karşıda biraz kara bulutlar var. İnşallah çok fazla yoğun bir şekilde yağmur yağmaz ama şu an hava gayet iyi. Yani bu şekilde gidersek biraz ter atacağız gibime geliyor. Yanımıza ufak bir iki tane ayran aldık. Demliğimizi aldık. Filtre kahve yapacağız orada. French presslerimizi aldık. Bir sucuk aldık. Şişlerimizi aldık. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Durak, Karadurak Köyü. Karadoruk Köyü pardon.
Önce oraya doğru gideceğiz. Yukarı Narlı Köyü üstünden. Sonra orada bir ufak mola verip Yukarı Narlı'nın aşağısındaki sulama barajına gideceğiz. Orada büyük molamızı vereceğiz. Yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz. Daha sonra Narlı Saray'a doğru devam edip yine Narlı Saray'ın aşağısındaki sulama barajından ana caddeye geçip geriye doğru döneceğiz. Şimdilik başladık. İnşallah keyifli bir yolculuk olur. Haydi izlemeye devam edin. Yağınözü mevkiine geldiğimiz zaman yağmur başladı şimdi. Çiliyor. Rengi koyu bulutlar bu taraftaydı zaten. Çok uzun soluklu ya da çok şiddetli yağacağını düşünmüyorum. Yağsa da şu anda zaten umurumuzda değil. Yedek bir iki eşyamız da var zaten. Buradan itibaren de ayçiçeği tarlaları başlıyor. Ayçiçeklerinin bazısı açmış, bazıları hala da yeşil olarak tepesi olmadan duruyor. Selamünaleyküm. Şu karşıda bayağı sağlam bir yağmur var şu anda. Bizim gideceğimiz mevki tam orası mıydı bilmiyorum. Yani daha önce gitmedik Karadoruk'a, Narlı Saray'a ya da Yukarı Narlı'ya. Haritadan çizdim rotayı. O şekilde gidiyoruz şimdi yavaş yavaş ama gerçi o tarafta da yapacak bir şey yok. Bugün artık ıslanmaya da çıktık. Bu ister terli olsun ister yağmurlu olsun çok keyifliyiz şu anda Ali abimle. Umarım siz de hep yoldan zevk alıyorsunuzdur. Evet, Kunduz'a doğru, Kunduz yoluna doğru devam ediyoruz oradan. Sağ ol dostum, eyvallah. Oradan yukarı Nar- Narlı'ya doğru bağlanacağız. Yukarı Narlı'ya iki, Karadoruk Köyü'ne beş kilometre gösteriyor. beş kilometrelik bir yolumuz daha var. Oraya gidince bir ufak dinleneceğiz. Fotoğraflama yapacağız. Manzaraya bakacağız. Yemeğimizi yemek için tekrar Yukarı Narlı'ya inip yanındaki sulama barajına uygun bir yer bulup yerleşeceğiz yanlar. Oğlum yol kenarında çiğnerler lan seni. Az kenara kay. Şş, git yerinde yat hadi. Kalk. Aa zaten çiğne... Abi çiğnemişler ya. Aynen. Ben uyuyor mu uyuyor zannettim. Ölmüş hayvan. Ayağa kalkmış bir tarafı. Eh.
Yukarı Narlı'ya geldik. Bir üç kilometrelik daha yolumuz var. Sol tarafta mısır tarlaları var ve seralar var. Evet, gözümüze iki tane harika yapılmış ev çarptı. Bahçelerinde bayağı güller falan var. Rengarenk. Biraz tavukları var. Tavuk ve horozları var. Sahibi izliyorsa bu videoyu selamlar olsun. Karadoruk'a yaklaştığımızda tekrar yağmur bastırdı. Bu sefer biraz daha büyük taneleri var. Çok fazla bir yolumuz kalmadı ama inanılmaz güzel bir yağmur toprak kokusu var. Yol boyunca ağaçlar var. Bir tane kiraz ağacı var, topluyorlardı zaten. Son anda gördüm, yoksa isteyecektim göz hakkı birkaç tane. Hemen şu arkada ceviz ağacı var, bir tane yavaş yavaş olmaya başlamış. Burada da fındık var. Muhtemelen ileride meyve ağaçları mevcuttur. İnşallah denk geliriz olmuşlardan bir tanesi. Özellikle kiraza çok canım çekiyor şu ara. <laughs> Sağ olun abim.
Afiyet olsun kardeş.
Karadoruk köyüne doğru geldik. Aşağısı yemek yiyeceğimiz, dinleneceğimiz yer. Şimdi köyün içerisini geziyoruz. Bakıyoruz öyle. Birazdan tekrar dönüp yukarı Narlı'ya inip sulama barajının çevresinde bir yer bulup kendimize karnımızı doyurup dinleneceğiz. Evet, şimdi Karadoruk köyünde çok güzel bir yere geldik. Kamelya da var hatta. Bir parça odun aldım abi. Helal et. Kahve yapacağım ha. Olsun, gerek yok abi, sağ olsun. Şimdi hem üstümüzü değiştirdik burada. Şöyle güzel bir nokta bulduk. Üstlerimizi değiştirdik. Bayağı terledik çünkü. Biraz da odun istedim buradaki abilerden. Burada yaşayanlardan. Ateşimizi yakacağız. Hem biraz bizi ısıtmış olur bu. Hava serin gibi. Hem de kahve içmek için suyumuzu kaynatmış oluruz. Ali abi istersen diğer tarafa geçelim. Orada, orada yakalım, yer şey olmasın. Karşıya geçip ateşimizi yakacağız. Ateşimizi yaktık. Ali abi de sucukları kesiyor. Suyumuzu koyacağız. Kaynasın o bir yandan. Belki yemeğin öncesine, belki yemeğin sonrasını kahvemizi içeriz, bakarız artık keyfimize göre. Şöyle size çevreyi göstereyim. Burayı çok beğendiğimiz için aşağıda suyun kenarında vereceğimiz büyük molayı burada vereceğiz. O yüzden su kay- kaynar birazdan muhtemelen. Şu közler biraz daha dağıldıktan sonra sucukları pişirmeye başlayacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yani burada dinlenip keyfimizi yaptıktan sonra ne zaman canımız isterse Narlı Saray'a doğru ineceğiz.
Bize afiyet olsun, yemeğimizi yiyelim. Daha sonra görüşürüz. Bir tane davetsiz misafirimiz var. Köpek demeye bin şahit ister. At olacakmış, sonradan köpek olmuş. Biliyorsunuz ben biraz korkuyorum köpeklerden. Göz hakkı istiyor da ufak bir şeyler attık. Şimdi sıra bizde. Kendimize de ufak bir şeyler atalım. Ha, unutmadan şey, e, odun aldığımız abi sağ olsun Serdar abi semaverini bıraktı buraya. Ç- çayı demlemiş bize. Tamam. Ne oğlum, kahve mi içtin? Çoluğumu çocuğumu yedin doymadın. Bak ekmeği de yememişsin orada. İçindeki sucuğu ayıklamışsın. Ekmeği yine bırakmışsın. Ehmehle ya oğlum, ehmehle. Hadi git azıcık dolaş. Malları kurt yedi, malları. Sen burada bizde eğleniyorsun. Heh, git öyle, tamam.
Serdar gelmiş ama diyor ki korkma diyor, arkanda köpek var, korkma diyor. Bir baktım köpek değil ki o, hayvan.
Abi korkulmayacak gibi değil ki. Baksana şuna. Kesti, ümidini kesti bizde. Yiyecek bir şey kalmayınca terk etti bizi. Böyle mi oldu şimdi birader? Dostlar, karnımızı doyurduk, dinlendik, kahvemizi içtik güzelce. Şimdi toparlanıyoruz. Hava karardıktan sonra muhtemelen sekiz buçuk civarında Vezirköprü'de olacağımızı tahmin ediyoruz. Yavaş yavaş buradan Narlısaray'a doğru gideceğiz.
Bir tane uzaylı indi köye falan diyor.
<laughs> Evet. Dostlar, Narlısaray köyüne geldik. İçinden geçtik. Hemen yanında şöyle güzel bir sulama barajı var. Az önceki yağmurlu havadan eser yok. Bulutlar dağıldı. Rüzgar kesildi. Su da çok durgun. Biz de böyle platform yapmışlar. Bunu ne için yapmışlar tam bilmiyorum. Burada kuyu gibi bir şey var. Belki temizlemek için ya da bir şey çekmek için tam bilmiyorum ama onun üstünde bu manzaranın tadını çıkartmak istedik. Böyle ufak bir mola verdik. Sonra Vezirköprü Boyabat yoluna doğru çıkacağız buradan. Yola devam ediyoruz. Çok az bir mesafe var ana caddeye çıkmamıza. Sonra ağır ağır Vezirköprü yolunu tutacağız. Çok keyifliydi burası. Çok beğendik.
Vitesi küçüldü abi iyicene. Ana caddeye aradan dereden tarladan çıktık. Saat yedi şu anda. Hava inanılmaz güzelliğe döndü. Buradan itibaren yaklaşık bir yirmi beş kilometremiz var. Vezirköprü'ye doğru geri dönüyoruz arkadaşlar. İlk girdiğimiz yere Kunduz yolunun sapağına geldik. Tabii dönüş yolumuz bir tık daha zorlu olacak çünkü biraz daha yokuş çıkacağız. Çok daha iyi oluyor. Ter atmış oluyoruz iyicene. Muhtemelen de hava tam kararmadan, ışıklarımızı takmak zorunda kalmadan Vezirköprü'ye ulaşacağız. Turumuzu tamamlamak üzereyiz. Çok keyifliydi. Hem ter attık hem rahatladık. Hava da çok soğuk değildi. Yağmur yağdı ama o da çok ayrı bir keyif verdi. Şu anki havayı zaten anlatamam size. Toprak kokusu buram buram geliyor. Buraya kadar sabırla dinleyip izlediyseniz teşekkürler. Aşağıya yorum bırakıp beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Başka bir gezide görüşmek üzere.